Başbakandan polislere ikinci müjde. Polislerin askerlik hizmetleriyle ilgili yeni düzenleme kapıda. 10 yıl polislik yapanlar askerliğini yapmış sayılacak. Askerdeki polisler de terhis edilecek. Partisine yeni katılımlar nedeniyle düzenlenen törene katılan Başbakan gazetecilerin sorularını da yanıtladı.
1111 sayılı Askerlik Kanunu'nun 10. maddesinde yeni bir düzenleme yapıyoruz.
O düzenleme polislerin askerlik göreviyle ilgili. Başbakan Erdoğan polislerin askerlik süresini kısaltan düzenlemenin ardından yeni bir çalışmanın haberini verdi. 10 yıllık akademi mezunu polislerle askerlik görevini yapan polisleri yakından ilgilendiren düzenleme.
Gerek polis akademisi mezunu, gerek 2 yıllık yüksek okulu bitirmiş olanlar yine poliste, bunlar 10 yıl polislik görevini yaptıktan sonra askerliğini yapmış sayılacak. Askerlik görevini yapmakta olanlar şu anda bu kanun çıktığı andan itibaren orada askerlik görevi durdurularak yapmış olacak ve böylece terhis edilmiş olacaklar.
Başbakan sadece polislerin askerlik durumuyla ilgili değil, son günlerde Genelkurmay Başkanlığı'nın da açıklama yaptığı Aktütün'deki mühimmat iddialarıyla ilgili de konuştu.
Bir de şu anda biliyorsunuz belli bir yığılma var.
Genelkurmay Başkanı Koşaner'den bilgi aldığını açıkladı.
Bunların orada hurdalık diye ifade edilen bölgede bırakılmış olan, bir kısmı unutulmuş olan silahlar hüviyetinde bunların da zaten öyle çok büyük sayıda olmadığını, tamamıyla bunların o tür aramalarda veyahut da ele geçirilen bu tür silahlar olduğu mahiyetinde. Kendi envanterinde olmayışları da oradan geliyor.
Başbakan bu açıklamaları Ankara İl Teşkilatı'nın katılım töreninde yaptı. 3800 kişinin AK Parti saflarına katıldığı törende MHP'li Beypazarı Belediye Başkanı'yla CHP Ankara İl Meclis Üyesi de katılanlar arasındaydı. Başbakan yeni katılanlara burada misafir değil ev sahibisiniz diye seslendi.
Bu evde misafir yok. Ev sahibi var. Eğer misafir olarak gelirlerse o zaman hep gidecekleri günü